Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir aradan sonra geri bir video paylaşıyoruz. Paylaşıyorum. İlk önce herkese açık bir kulüp kuracağım. Kulübün adı Atalay İşi. Allah dur. Yanlış yaptık bir saniye. YT Dur büyük yazmayak ya. İşi nokta gelmek isteyen gelsin. Rozetimiz ne olsun? Ben her zaman bunu kullanıyorum. Açıklama burayı bir saniye. Tamam, ben uzun uzun yazdım şimdi. Şimdi 600 değil 1000 kupanın aşağısında gelen olmasın arkadaşlar. Yani sonra söylersiniz. Aile dostu açık. Tamam, bir şey olmaz. Türkiye'yi oluşturduk. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an sadece 7406 kişi. Kulüp. Şöyle bir şey yapalım. Hadi buradan da gelirsiniz şimdi he. Allah konuşmayak şimdi, hadi başlayalım. Oğlum oyunun sesini açmayı unuttum ya. 2 saniye benim sesimi dinleyin, ne olacak? Şarkı dinlerken oynuyorum da ben. Şimdi videodayız, olmaz. Al sana 4000 eksi. Ay 4000.
Yazık. Yazık. Tamam neyse hadi gidelim. Şimdi zaten 3 kişi kalmış, biri de benim. Öyle kaldık şimdi, benimle kafa gidik. Öleceğim belliydi oğlum. Ses yok gene oynamıyorum. Bir ses yok şu an çünkü boşuna şey yapıyoruz. Ender hiçbir şey gelmez bak, efsanevi gelirse ben gel. Ben efsanevi gelmedi. Ama iyi bir rozet verdiğiniz. Şu dönerlerden. Müzik olsun mu? Bence olsun. Sesi şöyle kısalım. Tamam. Sesi iyidir inşallah. Videoda çok tutmuyordu. Şimdi kısabileceğimiz var mı? Şu aşı kasalım bir de.
I'm so manky!
Aşla oynuyorum. Oynayayım az bir şey. Oynaması zor oğlum karakterin. Aynı Frank gibi ama daha şey.
Time to take out the rubbish.
Giderken yavaş. Gel Colt, alayım seni. Sen hiç dur. Sen hiç durma, ben seni alayım gel. Gel alayım ben seni. Heh, tamam. Dislike de atak olmasın. Şimdi gidelim. Tamam, vurmaya gerek yok ya. Şimdi gidelim.
Time to take out the rubbish.
Şuradan gidelim. Tamam bak böyle daha iyi olur. Zaten. Allah! Ya. Neyse kupa geldi oğlum. Sepet kısmı.
Time to take out the rubbish.
YOLO! Woo!
Şöyle bakacağım ki. Tamam, bu video bu kadar olsun, zaten çok izlenmiyor. Bye bye. Bundan sonra zaten bir de short videosu gelecek. O da gelmiş olabilir şu an. Görüşmek üzere. Bye. Bye.